Herkese merhaba. Bu videoda doğum gününü bildiğimiz bir kişinin kaç gündür, kaç saattir, kaç dakikadır ve kaç saniyedir hayatta olduğunu bulabileceğimiz formülün ne olduğunu göstereceğim. Şimdi tabii bu doğum günü olarak değil, kendiniz için önemli bir tarih de olabilir. Bunu formülleri yazdıktan sonra tekrardan konuşabiliriz. Şimdi ben kendi doğum tarihi üstünden gideceğim. Öncelikle bugünün tarihini bilmemiz gerekiyor. O yüzden eşittir bugün yazıp bugünün tarihini buldum. Kaç gündür hayatta olduğumu hesap etmek için de bugünün tarihinden doğum günü tarihimi çıkarıyorum ve 10.080 gündür hayatta olduğumu öğrenebiliyorum. Peki kaç saattir hayattayım? Bunu öğrenmek için de bu değeri 24 ile çarpıyorum ve bugünün saatini işin içine katmayacağı için saat diyorum, şimdi diyorum ve bu zamana kadar geçen 22 saatlik değeri de hesaba katmış oluyor. Kaç dakikadır hayattayım? Bunu bulabilmek için öncelikle bu formülü 60 ile çarpıyorum. Daha sonrasında bugünü de katsın diye dakika formülünü katıyorum ve bu şekilde kaç dakikadır hayatta olduğumu görebiliyorum. Son olarak da kaç saniyedir hayattayım? Hemen buna da bakalım. Bu değeri 60 ile çarpıyorum ve saniye formülünü şimdi ile birleştirerek bugünkü saniye değerlerini de katıp hesaplayabiliyorum. Gördüğünüz gibi buradaki değerler kadar hayattaymışım şu ana kadar. Diyelim ki şu an hala zaman geçiyor ve ben az önce kaç saniyedir hayattayım bunu hesapladım. Bunu tekrar şu anki değerinin ne olduğunu görebilmek için şimdi hesaplaya tıklarsam formüller seçeneğinde gördüğünüz gibi sürekli burada her saniye bunu yeniletiyor bu değeri. Şimdi ben biraz da tek cümlede işte şu kadar yıldır, şu kadar aydır ve şu kadar gündür hayattasın veya hayattayım gibi bir ibare eklemek istiyorum. Bunun için de e-tarihli formülünü kullanacağım. Bu formül öncelikle yılı bulmamızı yarayacak. Yıl için y'yi, ayı bulmak için de ym'yi, günü bulmak için de md'yi kullanabiliriz. Y year'dan aklınıza gelsin. YM year month, gün içinde month day gibi düşünebilirsiniz. Şimdi ilk bu tarihi uygulatabilmek için formülde öncelikle küçük olan tarihi yazıyoruz. Daha sonrasında büyük olan tarih ve y dediğimizde Burada bize yılı verecektir. Yani 27 yıldır hayattasın gibi bir ibare ekleyeceğiz. Bunun için ile işaretini ekliyorum. Bir tırnak açıyorum. Buraya yıl yazıyorum. Tırnağı kapatıyorum bir boşluk bıraktıktan sonra. Çünkü hani yazım düzenini çok fazla bozmak istemiyorum. Yoksa buraya boşluk bırakmanın herhangi bir özel sebebi yok. Buraya devam ediyorum E tarihli formülüne. Bu sefer de az önce dediğim gibi ayı hesaplatacağım. Yine küçük olan tarihi yazdım. Ve sonrasında bugünün tarihini işaretleyip buraya da YM ibaresini ekliyorum. Kapattığımda da burada bana ay değerini verecek. Cümleye devam etmek için yine ile ibaresini ekliyorum. Buraya da ay diyorum ve tekrardan tırnak işaretini kapatıp buraya ile işaretini ekliyorum. Sonrasında son olarak e tarihli yazıyorum. Parantez açıyorum. İlk tarihi seçiyorum. Son tarihi seçiyorum ve bu sefer MD yazıp parantezi kapatıyorum. Cümleyi bitirmek için de buraya gündür hayattayım diyorum. Şöyle. Gördüğünüz gibi 27 yıl 10 ay 14 gündür hayattaymışım. Şimdi ben mesela evlilik yıl dönümümü hesaplatmak istiyorum. Bunun için evlilik yıl dönümü tarihimi gireceğim. 25.07.2020. Bunu da 2 ay 25 gündür. Hani bunu da tabii evlilik yıl dönümü için şöyle gündür evliyim diyebilirim. Ya da sizler işte iş kazalarını atıyorum fabrikanızda göstermek istiyorsunuz. Bunun için de son iş kazasını, mesela son iş kazası tarihi diyelim buraya. İşte burası 22.05.2020 olsun. Burada da gündür bu fabrikada iş kazası olmamaktadır. Olmamıştır ya da. Bu ibareyi otomatik olarak ekleyebilirsiniz. Yani atıyorum bir iş güvenlikçinin tuttuğu güvenlik chartında, iş kazası chartında böyle bir ibarenin yer alması yaptığı raporlamalarda fayda sağlayacaktır. Aynı şekilde bir satışçının da işine yarayabilir. Kaç gündür veya ne kadar zamandır hangi carilerle çalıştığınızı temsilen bildirmek için bu formülü kullanabilirsiniz. E-tarihli formülünü. Zevkli bir çalışma oldu. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.